Başbakan Erdoğan yaptığı bir konuşmada kız ve erkek öğrenci aynı evde kalamaz, muhafazakar yapımıza bu ters. Talimatı verdik, denetimi yaptıracağız dedi. Şimdi de İzmirlilere soracağız bakalım bu denetime ne diyecekler. Başbakan Erdoğan bir açıklama yaptı. Kız ve erkek öğrencilerin aynı evde kalmasını denetleyeceğiz diye. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Valla denetlemeye gerek yok. Kız ve erkek özgür bir şekilde istediği yerde kalabilirler.
Gerici biraz. Saçma bir düşünce bence.
Böyle bir şey yapılabilir mi? Denetleyebilir mi sizce?
Denetleyemez bence.
Valla düşüncelerimiz pek onunla uyuşmuyor o yüzden. Yani şu an burada herhalde konuşmam pek doğru olmaz diye düşünüyorum. Yani her zihniyeti de, e, giyinişi de her şey kendi istedikleri gibi yaptığı için e, bugüne kadar yaptığı her şeye karşıydım. Hala karşıyım. Karşıyım yani, başka bir şey yok yani.
Denetlenebileceğini düşünüyor musunuz?
Denetlerler ya. Bir fişleme yaparlar, bir şey yaparlar. E, bütün yurt müdürleri olsun, bütün müdürler olsun. Her şey onların elinde olduğu için artık değiştiğinden dolayı yaparlar, onu da yaparlar yani. Bir sıkıntı olmaz, onu başarırlar yani. Gerekirse e, internet aracılığıyla yaparlar. Gerekirse işte teker teker kendi adamlarını gönderirler.
Gerek yok yani denetlenmeye.
Denetlemeye hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Olacaktı. Başbakan Erdoğan bir açıklama yaptı efendim. Kız ve erkek öğrencilerin aynı evde kalmasını denetleyeceğiz dedi. Bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Vallahi ne söyleyebilirim ki? Bence saçma bir şey.
Denetleyebilir mi sizce?
Denetleyemez. Nasıl takip edeceksiniz onu? Size ne benim kimle kaldığımda?
Yavrum yaşım icabı böyle bir şeyleri ben de tasvip etmiyorum. Ama genç olsaydım bir başka türlü düşünebilirim.
Denetlenebilmesi bence yanlış. Ya ilgilendirmez bence başkalarını. Bir erkekli bir kızın evde kalıp kalmaması.
Vallahi bilmiyorum ya. Artık her şey karıştığı için ona da karışabilir ya. Normal geliyor ona. Hani daha sonra artık ne yapar ne der bilmiyorum ama hani bizim için artık onun yaptığı şeyler normal geliyor bize. O yüzden Denetleyebilir.
Denetleyebilir.
Yani evlere de giriyor artık. Bugün yarın aileleri de denetleyebilir. Gelsin bizi de denetleyebilir. Sıkıntı yok yani.
Sorum olacaktı. Başbakan Erdoğan bir açıklama yaptı. Kız ve erkek öğrencilerin aynı evde kalmasını denetleyeceğiz diye. Bu konuyla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
E, çok yanlış bir şey söylüyor. E, denetlemesine de ne bir yasal e, prosedür var ne bir e, şey var. Hiçbir dayanağı yok.
Tabii ki olamaz. İnsanların özel hayatına giremezler bu kadar herhalde diye düşünüyorum.
Yani bence de herkes...
Bir denetleme yapamazlar yani.
Kesinlikle. Yani kapıyı çalıp alo biz denetleme yapmaya mı geldik diyecekler. Evin içine mi girecekler? Arama yapıp.